Yer aldığı filmler dünya genelinde beş nokta beş milyar dolardan fazla hasılat elde eden ve Hollywood'un en çok kazanan kadın oyuncularında olan Lawrence, cinsel ilişki açıklamasıyla sevenlerini şaşırttı. İlişkiye düşkün biri değilim. otuz bir yaşındaki Jennifer Lawrence, cinsellik hakkında sık sık konuştuğum için beni ilişki düşkünü sanıyorlar ama aslında tam tersi. Mikroplardan korktuğum için insanlarla temas etmekten pek hoşlanmıyorum. Erkek arkadaşlarımın da sevişmeden önce mutlaka test yaptırmasını isterim. Bir anlık zevk için sağlığımı riske atmak bana çok anlamsız geliyor şeklinde konuştu. Jennifer Lawrence, hastalanmaktan korktuğu için insanların elini sıkmak bile istemediğini de söyledi. Jennifer Lawrence, iki bin on birde Victoria's Secret'ın en seksi listesinde yer aldı. iki bin on bir ve iki bin on üçte halkın en güzel insanları, iki bin on birden iki bin on dörte kadar Maxim's Hot yüz ve F M'nin en seksi kadınları listesine girdi. iki bin on dört yılında Lawrence'ın çıplak fotoğrafları internete sızmıştı. Güzel oyuncu, Vanity Fair'e verdiği röportajda bu durumu cinsel suç ve cinsel tecavüz olarak değerlendirmişti. Lawrence, o fotoğraflara bakan herkes bir cinsel saldırıyı ebedileştiriyor, utanç duymalılar. Çılgına dönmek istemiyorum ama aynı zamanda düşünüyorum, İnsanlara çıplak vücuduma bakabileceklerini söylemedim ifadelerini kullanmıştı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test,